Gel kızım. Gel. Gel. Gel buraya gel. Ah! Gel. Gel buraya. Aferin sana. Hadi bakalım bak. Gidiyoruz. Hadi bakalım. Yürü bakalım arabaya. Hadi. Hadi bakalım kızım. Evet kızım. Geç bakalım kızım. Atla içeri. Aferin balıma.
Ömer amca! Ömer amca!
Neden açmıyorsun Ozan? Konuşmamız lazım. O kızın kim olduğunu öğrendim.
Konuşacağız ama sonra.
Ozan, hadi gel Mert'in odasına çıkalım.
Çıkalım.
Bir şey yok değil mi?
Yo.
Ceren. Yani evet tamam onu da anlıyorum. Ama ayrıldınız. Ozan değil mi? Bitti.
Bitti. Bitti Deniz, niye güvenmiyorsun? Vallahi bitti. Hadi çıkalım.
Ozan nerede?
Ozan'ı anneannesine gitmesini söyledim.
Size bir yer ayarladım. Şile taraflarında bir ev. Güvenli bir yer. Azem sizi orada bulamaz.
E sonra? Sonra ne yapacağız Cevdet?
Yurt dışına çıkacaksın.
Havaalanı yani. Havaalanı olmaz. Azem'in her yerde adamı var. Havaalanına gitmeden bizi yakalarlar Cevdet.
Yani de biz de yol yordan biliyoruz hakim Bey. Sakin ol. Size gıcır gıcır pasaport ayarlayacağım. 0 kilometre.
Sahte pasaport.
Biri var, bu işin piri. Görsen gerçeğinden ayırt edemezsin.
Efendim Ömer?
Yasemin, neredesin?
Adliyedeyim hala.
Şimdi eve git. Ve kendine bir çanta yap. Seninle bir yolculuğa çıkacağız.
Ne yolculuğu Ömer?
Ya sen dediğimi yap ne olur. Hemen gitmemiz lazım.
Ömer bir sorun mu var?
Her şeyi anlatacağım Yasemin. Akşama gelip anlatacağım her şeyi. Sen sadece hazırlan ve beni bekle.
Tamam.
Hoş geldiniz abi.
Usta içeride mi?
Usta üst katta.
Oo başkan, hayırdır? Hangi dağda kurt öldü?
Sana işimiz düştü Bayram Usta. Kardeşim de merak etme.
Kimlik mi lazım?
Kimlik, pasaport, her şey.
Tamam. Fotoğrafları alayım. Tamam.
Ben konuşurum oğlum. Evrakları falan çabucak hallederiz, sen merak etme.
E sen ne yapacaksın peki Cevdet?
Ya sen beni dert etme, ben bakarım başımın çaresine. Ay, ay, ay. Şile'deki evin anahtarları.
Tek çözüm Dağıstanlı.
Yakana tak, reklamım olsun. Ha? Belki bu son görüşmemiz olur. Bir hatıra.
Olmaz öyle. Ben seni ardımda bırakamam Cevdet. Sen de benimle geliyorsun.
Bana kimse bulaşamaz. Önce sizi halledelim, ondan sonra bakacağız zaten. Hal vaziyet, durum vaziyet nedir? Ya tamam hadi, hadi. Sen de eve al. Bak yaşlanınca bir tuhaf olmaya başladın ha. Hadi bin araban. Takip edilmediğinden emin ol.
Sen de dikkat et ha. Azem seni de biliyor.
Ben şerbetliyim böyle durumlara Ömer. Sen kendini düşün, Ozan'ı düşün. Hadi iyi yolculuklar.
Tek çözüm Dağıstanlı.
Bah.